Herkese merhabalar. Bu videomuzda Premier Lig'in ilk haftası hakkında konuşacağız. Ve başlamadan önce iki şey söyleyelim.
Peynirli bir videoya daha hoş geldiniz.
Aynen, peynir var. Peynirli son videomuzda peynir çıkmıştı. Ve bir arkadaşımız da hemen şuraya koyalım yorumu. Şey demiş. Ne haber peynir? Hoş geldin. Evet, peynirli daha fazla video çıksın lütfen demiş. Ve biz de bunun için peyniri bu videoda tekrar yanımızda şu sandalyede oturacak. Ve başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar, sizden çok özür dileriz. Son videomuzu 8 gün, yani aslında 5 gün önce koyduk. Şu, bir tane YouTube shortumuzu, parkta futbol oynadığımız shortu. Ama son lig futbol hakkında uzun bir videomuzu 8 gün önce koyduk. Çok özür dileriz. Yeni video çekecek zamanımız yoktu. Ve ama şimdi size bu videoyla geliyoruz. Çok özür dileriz. Artık daha sıkla video çekeceğiz. Ve şunu da söyleyelim.
Evet, küçük çikolatalarımız var. Onu yarıya böldük. Çok fazla yememek için. Evet.
Evet. Özellikle o karpuzdan sonra.
Karpuzdan sonra.
Aynen bayağı. Evet. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başlamadan önce yeni intromuzu da görmüşsünüzdür. Başta koyduk onu da. Artık videolarımızda o intro çıkacak. Peynirin <laughs> suratıyla. Peynir ne yapıyorsun? Evet. Başlayalım hadi.
Arkadaşlar, başlamadan önce Sasa saçını düzeltmeye gitti. Ve Real Madrid dün bir maçı vardı bugün. Arda Güler başladı. Bellingham sakattı. İyi oynamış. İyi oynadı zaten, maça baktım biraz. 50. dakikada Valverde, Brahim Diaz 80. ve Endrick 96 90 artı 6'da gol attı.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar, hızlıca başlayalım. Ağustos 16'da Cuma günü Manchester United Fulham maçı vardı. Manchester United 1-0 son dakikada Zirkzee'nin golüyle ileri çıktı. Bence kazanmayı da hak etmiyordu. Manchester United geçen sezonki gibi olacak. Bayağı bence geride kalacak. Bu hafta da yenildiler zaten. Ipswich Town Liverpool'a karşı oynadı. Jota ve Salah'ın 60. Dakikaya kadar yeniden Championship'ten Premier Lig'e çıkmış Ipswich Town Liverpool'u tuttu 60. Dakikaya kadar ama Jota ve Salah'ın golüyle, peş peşe golleriyle kazandılar. Arsenal Wolves'u 2-0 mağlup etti. 25. dakika Havertz'in golü ve geç Saka'nın golüyle maçın adamı Bukayo Saka. Wolves kötü değil. Bence iyi takım bu yıl. Brighton, Ferdi'nin gideceği takım, Everton'u 3-0 mağlup etti. Newcastle 1, Southampton 0. Newcastle'a kırmızı kart verildi Fabian Schär'e.
Nottingham Forest Bournemouth 1-1. West Ham 1, Aston Villa 2. Aston Villa geçen sezon çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Yani 3. oldular. Şampiyonlar Ligi'ne gidecekler bu yıl zaten.
Aston Villa.
Bilmiyorsanız Liverpool'da çok iyi gidiyor. Yeni koç olmasına rağmen. Bugün de Brentford'a 2-0 mağlup ediyorlar. İlk yarı bitti.
Evet, şu anda canlı bir maçmış.
İlk yarı bitti. İkinci yarı da bitmek üzere zaten. Değişiklikler vesaire oldu şu an.
Şimdi peynire birkaç soru sorayım. Gel buraya peynir.
Evet, bu arada peynirin de şu anki halinin fotoğrafını koyalım şuraya.
Evet peynir. Şimdi Premier Lig'de hakkında <laughs> evet şu anda bayağı
Tamam. Ben yapmaya çalışıyorum.
Aynen, hiç şu anda konuşmak istemiyor galiba kendisi. Ipswich Town sence nasıl oynayacak? Tamam, demek ki bilmiyorsun. O zaman peynir bayağı şu anda bayağı ne denir?
Arkadaşlar şu anda peynir biraz modunda değil. Yorum yapacak şekilde değil.
Tamam, Geç şuraya peynir.
Oturdu bu.
Oturdu. Evet, peynir değişik bir modda arkadaşlar. O şurada dururken biz devam edelim.
Ve bu arada arkadaşlar ilk haftanın da ilk 11'ini açıklayalım.
Ha, evet.
En iyi 11'ini. Kalede Andre Onana geçen sezon zorluk yaşamıştı. Diogo Dalot, Josko Gvardiol stoper, Harry Maguire stoper. Kaç sezondur çok zorluk yaşıyor.
Harry Maguire.
Pedro Porro gol de atmıştı. Bayağı güzel bir gol de atmıştı.
Şey söyleyelim arkadaşlar, kamera düştü, şey bir sıkıntı oldu ve kuru yemişler de şey oldu, döküldü filan, çok kaldırmak zorunda kaldık.
Sasa'yı da hıçkırık tuttu, çok konuşamayacak büyük ihtimal.
Evet ve demin de öksürdüm, çok şey oldu. Devam et sen
Evet, devam edelim. Orta sahada solda Youri Tielemans, Mateo Kovacic ve Muhammed Salah var. Normalde kanat ama ona oraya koymuşlar. Çünkü kanatta El Saka var.
Saka tabii.
Wissa var santraforda ve sol kanata Havertz'i sokmuşlar. Tabii herkes kendi pozisyonunda değil. Haftanın en iyilerini koymuşlar. Manchester City'den çok az oyuncu var. Kovacic ve Gvardiol var. İkinci hafta daha belli olmadı.
Evet.
Evet. Bunu da söyleyelim. Senin diyeceğin bir şey varsa dinleyelim.
Kadro hakkında mı? Şimdi Manchester City'den dediğin gibi bayağı nasıl çikolata? Manchester City'den gerçekten az ama şimdi Manchester City'nin de şey performansı bayağı iyi ama dediğim gibi çok güçlü takımlara karşı oynayamadılar. Mesela Ipswich Town'a kadar oynadılar. Yeni bir takım.
Chelsea'ye oynadılar. Tabii onlara güçlü takım der miyiz bilmem ama.
Doğru, Chelsea var, doğru. Chelsea.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Yani tabi güçlü takım sayılmaz.
Sayılmaz. İzlemiştim. Evet arkadaşlar, şimdi de videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kapanışı da peynirle yapalım. Peyniri çok gösteremedik.
Evet, bu video çok yani çok yorum yapacak modda değildi. Şöyle alalım peyniri.
Evet, birazcık kendisi agresifti bugün. Böyle pençe...
Normalde değildir ama.
Yani normalde hiç değildir. Çok tatlı bir şey bir kedidir. Belki açtır, ne bileyim bir şey. Her zaman aç da kendisi. Evet, baya baya kaçmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ah.
Ve bir sonra ne yapıyor ya? Selo! Selo! Ve arkadaşlar bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Herkese görüşürüz.